Hayırdır inşallah beyim. Amcam Sultan Tuğrul.
Bundan gayrı sen iflah olmazsın.
Bize ya Vaspurakan'dan ya tahttan vazgeç dersin. Öyle mi?
Değil. Vaspurakan benimdir. Sana teslim etmeyeceğim.
Alparslan Büyük Selçuklu heyecan ve aksiyon dolu otuz altıncı bölümünden sonra seyircinin gözü otuz yedinci bölümde. otuz yedinci bölümde neler olacak? Yayınlanan fragmanda Çağrı Bey'in Aslan Basasiri'nin tuzağına düştüğünü ve ağır bir şekilde yaralandığı görülmekte. İzleyiciler Çağrı Bey ölecek mi ya da ölmeyecek mi soruları akıllarda soru işareti yarattı. Aslan Basasiri Alparslan Bey'den intikam almak için Çağrı Bey'in Yınal Bey'i durdurmak üzere yola çıktığı sırada ona haince bir tuzak kuracak ve başarılı olacaktır. Böylece Çağrı Bey karakterine hayat veren Erdinç Gülenler ilk bölümden beri dizide yer almakta ama gelecek bölümde aldığı ağır yaralar sonucunda diziye veda edecektir. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Alparslan Büyük Selçuklu dizisine veda edecek olan diğer isimse Yınal Bey'e karakterine hayat veren usta oyuncu Uygar Özçelik'te ilerleyen bölümlerde karşılaşacağı isyan sonucunda Muhammed Alparslan Bey tarafından isyanı bastırılacak ve isyan sonucunda esir düşecektir ya da savaş meydanında Alparslan Bey tarafından öldürülecektir ve diziye böylelikle usta oyuncu veda edecektir. Bir sonraki videomuzda hangi usta oyuncunun diziye veda edeceğini açıklayacağız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.